Evet, dönmeden son bir kuyumuzu daha açtık bugün. Demirci ve Ece ailesi, babaları vefat etmiş. Anneleri adına burada çok güzel bir yerde büyük su kuyusu açtırdılar. Cenab-ı Allah razı olsun. Üstad Hazretleri söylüyor, seni ahirette kurtaracak bir eserin yok ise dünyadakilere de kıymet verme diyor. Burası bu köyün, Sahra köyünün adıyla Sahra Köyü Camisi. Ve burada gördüğünüz çoğu çocuklar hepsi ilim talebesi. Şu an şu çadırlarda kalıyorlar. Bu çadırlar onların kaldıkları yer. Ve şu an duyduğumuz sesler, onlar ezber yapıyor. Kur'an öğreniyorlar. Hafız oluyorlar hepsi. Burada. Ve burada yaşıyorlar. Bu çadırlarda kalıyorlar. Böyle çadırlar. Biraz daha büyük bir çadır. Bu onların evleri. Bu evlerde yaşayan insanlar. Selamun Aleyküm. Ha bakın. Böyle gözüküyor. Şu gördüğünüz levhalarda Kur'anları yok. O levhalara yazıp buradan ezber yapıyorlar. Bu videoyu bu şekilde ekstradan çekmemin sebebi, tabii bu anlatmak pek olmuyor ama buraya gelip bizzat yaşayıp görmek gerekiyor. İmkanı olan herkese tavsiye edebilirim. Yani biz hep Almanya'da yaşıyoruz. Biz zenginler için diyoruz. Ya bunlar hesabını nasıl verecek diye, ama bizim için de geçerli o. Şu insanları görünce biz kendi zenginliğimizin hesabını nasıl vereceğiz onu düşünmemiz lazım. Kolay gelsin. Burada bir şey fark ettim. Bizler arzu ve isteklerimiz var. Tabii her şeyi Cenab-ı Allah'tan isteyeceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de öyle tavsiye ediyor. Ayakkabılarınızın bağcığına kadar Allah'tan isteyin diye. Biz Allahu Zülcelal'den isteyeceğiz. Yalnız Allah'tan da bize verdiklerinin de farkına varmayı, elimizde olanların da şükrünü edebilmeyi de Cenab-ı Allah'tan isteyelim. Elimizde olmayanları istiyoruz. Arzu ve isteklerimiz var, hayallerimiz var, onları da istiyoruz.
Ama kanaatim şu ki biz elimizde olan her şeyin daha farkına varmadık. Elimizdeki nimetin şuurunda tam değiliz. Belki de önce elimizdekilerin de şuurlanmak, farkına varmak, onlar için de ciddi manada bir şükür etmemiz lazım. Cenab-ı Allah en azami derecede tövbe, istiğfar ve şükür eden salih ve saliha, mümin ve mümine, muttaki kullarından eylesin. Hem bu insanları hem bizleri, evlatlarımızı, zürriyetlerimizi hem de İslam alemini. Burada ayrı bir güzellik daha var. O da şu. Burada ayrı bir güzellik daha var. O da şu. Bunca yardımlar geldi ve geliyor elhamdülillah. Daha da gelecek inşallah. Bu yardımlardan herkes Alaaddin nerede Alaaddin? Bu yardımlardan bir şey ortaya gözüküyor. Bu insanlar burada. Biz buraya geldik ve bir şey fark ettik. O da şu. İslam alemi birlik ve beraberlik içerisinde elhamdülillah. Allah'a sonsuz şükürler olsun.